Aslında zorla kaybedilmeler Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne geçen bir gelenek. Cumhuriyet döneminde 1936'da başlıyor Salih Bozuşık'la. Akabinden Türkçe Edebiyatı'nın kilometre taşı diyebileceğimiz Sabahattin Ali 1948'de zorla kaybediliyor. 12 Eylül'den önce 3 zorla kaybetme vakası kayıtlara geçiyor. 12 Eylül döneminde de 15 kişi zorla kaybedilme olarak kayıtlara geçti. 90'lı yıllarda ise zorla kaybetme sistematik bir biçimde uygulandı ve yüzlerce insan gözaltında kaybedildi. Gizli gözaltılar neden yapılır? Gizli gözaltılar aslında zorla kaybetmeye giden yolun başlangıcıdır. Birincisi böyle bir anlamı var. Gizli gözaltılar işkence yapmayı kolaylaştıran yöntemlerdir. Uzun zaman işkence görülür ve insanların işte süreç içinde, çünkü 16 aydan bahsediyoruz, 6 aydan bahsediyoruz. İşkence izleri iyileştiği zaman resmi gözaltına dönüşür. Bu açıdan bu son derece tehlikeli, bir hukuk devletinde asla kabul edilemez bir durumdur. Ve kime yapıldığından tamamen bağımsız, hangi suç isnadından bağımsız, herkesin, ya vicdan sahibi herkesin buna itiraz etmesi gerekir. Biz insan hakları savunucuları olarak zaten bu duruma itiraz etmek, bu durumu kamuoyuna taşımak ve bu durumun yaşanmasını engellemek bizim insan hakları savunucuları olarak görevimiz. Biz bu görevimizi yerine getiriyoruz.